Tahmin ettiğim gibi oldu. Uzelac olmayınca Zeren dağıldı gibi. Çünkü Malinov çok kötü bir top oynattı. Bu kadar kötü oynattığını hiç görmemiştim. Sanırım köşeler öldüremedikçe daha da kötü oldu. Eylül girdi arada ama çok kısa kaldı. Malinov bu kadar kötüyken daha kötüsü olamaz nasılsa deyip keşke Eylül kalmaya devam etseydi en azından. Malinov köşelere topları yığdı. Gatina eksiyle çıktı. Salih artı birle çıktı. Lazareva yerlerine nazaran iyi bir sayı katkısı verdi. Servisleri de iyiydi genel olarak ama çaprazın vermesi gereken katkıyı veremedi. Bu kadar düşük bir performans beklemiyordum ama takım bu haldeyken Salih da ancak bu kadar oynayabildi diye düşünüyorum. Gatina konusuna gelirsek tek maçta tabii ki kötü oynamasıyla Gatina'dan artık hiçbir şey beklemiyoruz. Gatina olmaz falan demeyeceğim burada ama daha fazla oynaması gerek. Çok daha fazla top alması gerek ve bunu büyük ihtimalle Zeren de yapamayacak. Çünkü hem Salih Şahin yerle oynamak zorunda hem de Gatina yerine kesinlikle Uzelac tercih edilir. Çünkü maçı gerçekten alan isim Uzelac oluyor zaman zaman. Bunun yanı sıra Gatina bu kadar kötüyken Şeyma'nın neden girmediğini gerçekten bilmiyorum. Sonuçta Zeren'in kaptanı Şeyma. Zeren bu kadar kötü durumdayken Şeyma belki de kaptanlık yaparak toparlayabilirdi diye düşünüyorum. Bunu da koça yazıyorum. Eczacıbaşı'na gelecek olursak Elif mükemmel bir oyun oynattı. Tabii ki Zeren de buna bir tık izin verdi ama Eczacıbaşı çok iyi bir reaksiyon verdi diyebiliriz son yenilgiden sonra. Savunmalar çok iyiydi. Savunmalar iyi olunca Elif de çok daha rahat bir top oynattı. Ebrar'a attığı pasları bu maçta çok daha fazla beğendim. Özellikle maç sayısı inanılmazdı. Ebrar bu maçta gerçekten hem bence defansıyla hem manşetiyle hem hücumuyla en iyisiydi maçın diyebilirim. Pasör olarak da Elif'in çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Elif inanılmaz orta <laughs> oynattı. Retke'yi en başından beri oynatıyordu. Onda bir sıkıntı yok ama Jack'i bu kadar oynatmıyordu. Bu sefer Jack'e de bayağı hücum ettirdi. İkisi de gayet iyiydi. Bunun dışında Beyza'ya maçın başında çiçek verildi ve Saliha'ya neden verilmedi tweetleri atıldı bir anda. Buna şaşırdım çünkü Saliha çok önce gitti Eczacıbaşı'ndan. Geçen sene dağılanlara veriyorlar aslında çiçeği. Tribünde Saliha Şahin ve Elif Şahin'in ablası Leyla Şahin'le Elif Şahin'in sevgilisi Kaan Gürbüz vardı. Onlarla fotoğraf falan çekildiler. Güzel görüntüler verdiler.